Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ev yapımı Rus salatası yapacağız. Sofranızı şenlendirecek bu salatayı evinizde rahatlıkla kendi malzemelerinizle yapabileceksiniz. Öncelikle ben bezelyelerimi e, buharda haşlamayı tercih ediyorum. Bu kullandığım buhar tenceresini pazardan almıştım. Bütün tencerelerime, tavalarıma oluyor. Eşim de bu konuda bana yardımcı oldu sağ olsun kesme konusunda. Havuçlarımızı çok güzel Ee, ince ince doğradıktan sonra patateslerimize geçtik. Patateslerimizi de aynı orantıda kesmeyi uygun bulun. Ee, daha sonra küp küp kesiyorsunuz ve daha sonrasında ise buhar tenceresinde onları pişiriyorsunuz. Buraya kadar her şey buhar tenceresinde pişecek. Ee, ölçülerinizde tamamen özgürsünüz. İstediğiniz kadar patates, havuç ve bezelye kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışarı, dışında içerisine tabii ki olmazsa olmazı turşumuz girecek. Turşuları da e, ne yapacaksınız? Daha sonradan keseriz. Şimdi gördüğünüz gibi bu işlemler bittikten sonra bir tane yumurtam var. Blender haznemin içerisinde ve bir miktar yağ koydum. Bu e, parçalayıcıyla ne yapıyorum? İçerisine bir tutam tuz koyduğum yağ, yumurta, sıvı yağ karıştırıyorum arkadaşlar ve evde kendi mayonezimi kendim yapıyorum. Gerçekten bakın e, özellikle bu bölümü hiç kesmedim. Bu kadar kısa sürede oluyor. İçerisine bir miktar limon eklemesi yapıyorum. Lezzetini hafif böyle ekşimsilik versin diye. Görmüş olduğunuz gibi aslında şu anda mayonezimiz hazır. Biraz daha çırpıyorum ve şimdi kıvamını da göstereceğim zaten sizlere. Hemen şöyle havalandırarak biraz karıştırırsanız daha yoğunlaşıyor. Ee, yağ miktarını arttırdığınız müddetçe ne yapacaksınız? Mayonezinizin e, ölçüsünü arttırmış olacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu. Turşularımızı kestikten sonra bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz arkadaşlar ve ev yapımı mayonezimiz hazır oluyor. İnanın hepsi bu kadar. on beş dakika içerisinde ev yapımı mayoneziniz hazır olacak. Turşuları da küp küp kestik arkadaşlar. Karıştırma videosunu çekmemişim. Orayı atlamışım. O yüzden resimlerden faydalanacağım. Allah'tan resimleri çekmişim. Buradaki menümüzde biz biraz fast food takılmıştık. Kendi Rus salatamızı da kendimiz yaptık. Herkese afiyet olsun. Bizleri takipten ayrılmayın.